Edenler Allah'a şirk mi koşmuş olur?
Ee, güzel yüzüm, Allah'ın mühim imtihanlarından biri o. Bana güvenin diyor. Halbuki her an bir şey olabilir. Ya gökte bir yıldız çarpar dünyaya, darmadağın olur dünya. Her şey olabilir. Yanardağ patlaması olur, her yer birbirine girer yani. Bir anda dünyanın dengesi değişebilir. Veya bir kara delik yaklaşır, bütün dünya yutar, her yer birbirine katabilir. Onu düşünmüyor insanlar. İşte gökte taşlar akıl almaz birikti, yani bulut gibi. Yani neden aşağı düşmedikleri de belli değil. Yağmur gibi hepsi yağabilir. Yani bir dengeler, ayarları bozulur, hepsi yağmur gibi yağar. Ee, dolayısıyla Allah kendisine güvenilmesini çok istiyor. Tabii Allah'ın en beğendiği şey delillerinden kendini görmek ve Allah'ı çok sevmek. İnsanlar tembellik ediyorlar. Bir de işte Darwinist eğitimden insanların akıllarını allak bullak ettiler. Ee, yani mesela Habertürk'te çıkıyor Fatih Altaylı, koskoca adam, saçı başı ağarmış. Daha hala kainatın tesadüfen olduğunu söylüyor. Böyle zibil gibi adam var o, bilmem ne Bursalı var ya, saçı sakalı bembeyaz olmuş. Önü sonu yok öyle. Yani bu adam büyük bölümü, ses çıkartmıyorlar şu an ama hep Darwinist. Allah'ı külliyen kabul etmeyen adamlar. Şimdi halk da bunları görünce etkileniyor tabii. Bunların etkisinde kalıyorlar. Geniş düşünemiyorlar. E, etrafında insanlar, insan görüntüsü, görüntülerinin Allah'a inanmadığını görünce Allah'a karşı gaflete kapılıyorlar bu sefer. Halbuki herkesin Allah'a inandığını görseler çok şevklenip açılabilirler, açılırlar. O onlara olumlu telkin olur. Yani hiç eğitim olmadan bile çok güçlü bir iman gelişebilir. Ama Allah bunu özellikle yapıyor ki insanların değeri artsın. İman ehlinin değeri artsın diye özel yapıyor. Ee, düşünme zor bir şey değil aslında. Çok kolay. Ee, Allah'ı sevmek, Allah'ı anlamak da öyle zor, karmaşık bir şey değil. Ama Allah onu işte kıymetli hale getirmek için bunu yapıyor. Eğer kıymetli olmasa ahirette de o hissedilir. Yani mesela ahirete giden peygamberler çok mutlu oluyorlar. Müminler çok mutlu oluyorlar. Çünkü değerli olduklarını biliyorlar. İşte Mehdi diyor cennet ehlinin tavus kuşudur Peygamberimiz. Ama bu inandırıcı oluyor. Yani şahıs kendi de inanıyor, çevresi de inanıyor. O yüzden mutluluk da samimi oluyor. Ama öbür türlü yemiş içmiş gitmiş ahirete. Yani sen değerli birisisin falan desen, Adam şaşırır, ben neye göre değerliyim acaba falan der yani. Ee,